Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size bu güzel hırkayı kazağımızı paylaşacağız. Evet, modelimiz İstiridye modeli. Bunu arkadaşım Hatice ördü. Ben örmedim arkadaşlar. Biz, ben size fikir amaçlı paylaşıyorum. Ellerine sağlık. Eller, eli çok düzgün, çok güzel örüyor. Evet. Harika bir kazak. Ben şimdi inşallah bunu dediğim gibi size fikir amaçlı olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, bakın yuvarlak yaka, e, cilveli lastik uygulanmış harika bir model. Evet, şimdi ben size bunun enini boyunu kaç ilmek başlanmış, kaç santim. Ee, bu modelimiz, e, kazağımız e, elli iki elli dört beden bir kazak. Evet, şimdi detaylı olarak anlatayım inşallah Allah izin verirse. Ee, arkadaşlar bu modelin yapılışı, örülüşü benim kanalımda var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane ajuru var. Harika bir model. İnşallah ilerleyen zamanda bunun modelini de anlatırım size. Evet, hemen şu kol e, uzunluğundan bahsedeyim hemen size. Koltuk altına kadar olan kısım kırk santim. kırk santim. Şu kol genişliği çok önemli arkadaşlar. Ee, şu koltuk kısmına, kesim kısmına gelmeden bakın çok muntazam güzel artışlar olmuş. Ve bunu ikiye katladığınızda kaç santim olacak? Siz kolunuzu ölçerek yapabilirsiniz. Evet, bu yirmi bir santim. yirmi bir santimi ikiye katladığınızda kırk iki santim eder kol genişliği. yirmi bir santim kol genişliği var. Ee, bu e, koltuk altına gelmeden hemen dört parmak aşağısında, iki parmak aşağısında hemen tüm e, beden ölçüsünü vermek istiyorum size.
yetmiş iki santim e, omuzdan etek kısmına kadar olan kısım var. Bir ön bedeni ölçmek istiyorum şimdi de. Evet, e, şu omuz kısmından koltuk kısmına kadar olan kısım ise yirmi dört santim arkadaşlar. Şu kısım kaç santim? Onu da vermek istiyorum. Koltuk altından etek ucuna kadar kırk yedi santim. Bakın, e, bu cilveli lastik örülüyor. Tekrar geriye çevrilerek dikiliyor. Buradan ilmek çıkartılarak örülüyor üzerinde. Ee, kaç santim? beş altı santim ördükten sonra kesilip tekrar buraya dikiliyor. Bu şekilde yuvarlak yaka, simit yaka dediğimiz yuvarlak yaka. Şimdi beden ölçüsünü vereceğim size. Gerçekten harika durmuş. elli üç santim şu genişlik arkadaşlar. elli üç santim. Bu bir tane ön bedenin genişliği. Çünkü arkaya bakın, arka kısmı dönüyor. Ön her zaman geniş olur. Önde kaç model uygulanmış? Önün tek bir döş ölçüsünü vereceğim size. yirmi sekiz santim. Kaç model uygulanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane model uygulanmış. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane modelimiz var. Arkada ise kaç model uygulanmış? Bir de ona bakalım arkaya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz tane model uygulanmış arkadaşlar. Bakın o kadar harika duruyor ki ben bayıldım. Evet. Bakın detaylarını göstermek istiyorum size. Tam açıp. Şimdi size omuz genişliğini de göstereceğim. Çok harika. Şöyle bakın, bu modelden sadece hırka yelek değil, battaniye de çok harika olur. Büyük şişlerde çalışabilirsiniz. Bu iki buçuk numarayla çalışılmış bir örgü. Evet. Şu kol e, omuz kısmını, omuz ölçüsünü vereceğim. Arkadaşlar omuz ölçüsü çok önemli. E, mutlaka öreceğiniz e, kişinin omuz ölçüsünü mutlaka alın. Ona göre örün. Eğer sipariş çalışıyorsanız mutlaka bu omuz genişliğini, omuz ölçüsünü ne kadar olduğunu isteyin arkadaşlar. Evet. Bizim omuzumuz on sekiz santim. Şurada yakayı çıkarttığımız zaman on altı santim, yakayı ilave ettiğimiz zaman on sekiz santim omuz genişliğimiz var. Evet, şimdi ben e, şu kısmı vermiştim, kırk santim demiştim. Şimdi ise omuz başından omuz başından bilek ucuna kadar olan kısmı vereceğim size. Evet, elli beş santim arkadaşlar. elli beş santim. Şurası inşallah yanlış ölçmedim. Tekrar bir ölçeyim. Bana kısa gibi geldi. Evet, elli sekiz santim, elli beş değil arkadaşlar. Şurayı da ölçmek istiyorum. Omuz kısmından evet yirmi üç santim, yirmi dört santim arkadaşlar.
Evet. Bu modelimizin iç kısmını da göstermek istiyorum. Bakın. İç kısmı ise burayı da kullanabilirsiniz. İç kısmı da bir harika duruyor. Gerçekten bayıldım. Evet. Bu videolarımı paylaşmamın amacı arkadaşlar size e, fikir amaçlı. E, bazı bacılarım bana mesaj atıyor. İşte doğru düzgün bir hırka paylaşsanız da örsek diye. İşte size güzel bir hırka modeli. Peki. Şimdi ben size şunu göstermek istiyorum. Bakın. Kaç ilmek başlanmış? Hemen sayalım. Ee, bu her bir ilmeğe iki tane ilme. Arada çünkü birer tane terslerimiz var. Bu cilveli lastik. Cilveli lastiğin yapılışı benim kanalımda var. Bakabilirsiniz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, yüz on ilmek önler, yüz on ilmek. Arkayı ne kadar başlanmış? Arkayı da hemen arkanın sayısını da verelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen iki, seksen dört, seksen altı, seksen sekiz, doksan, doksan iki, doksan dört, doksan altı, doksan sekiz, yüz, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, yüz altmış dört ilmek arka arkadaşlar.
yüz on ilmek. Tek sayı olarak söylüyorum arkadaşlar, çift değil. yüz on ilmek, yani altmış çift ön, yüz elli dört ilmek ise arka. yüz elli dört ilmek olunca yetmiş iki çift oluyor burası. Ve e, yok, yanlış söyledim, yetmiş iki değil, daha fazla olur. E, yetmiş, yüz kırk, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş altı çift oluyor. Yani yüz kırk, yüz elli dört ilmek arkası, yüz elli dört ilmek arkası, yüz on ilmek önü olmuş oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu kadar tanıtım yeter diye düşünüyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir zili aktifleştirirseniz arkadaşlar bildirimlerimden haberdar olursunuz. İnşallah ilerleyen zamanda bunun da modelini çalışırız. Evet, örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.